Herkese selam. Ben Sarp. Bir ürün tasarımcısıyım, aynı zamanda ürün yöneticisiyim. Bir fikriniz var ama daha ürünleşmemiş ve bu aşamada belki bir kuluçka merkezine başvuracaksınız veyahut da yatırımcılarla konuşacaksınız. Bir pitch deck'iniz var elinizde ama bu pitch deck ürününüzü nasıl işlediğini anlatması zor veyahut da yetersiz kalıyor. Bu noktada sizin ürününüzü anlatmak için bir tasarıma, görsel bir dile ve bir hikaye anlatımına ihtiyacınız var. Çünkü insanlar bu aşamada sizin ürününüzü kullanarak değil, sizin ürününüzün onlara ne hissettirdiğine bakarak ve sizin bu ürün için, bu fikir için ne kadar dedike olduğunuza, ne kadar inandığınıza bakarak size belki yatırım yapacaklar. İlk kullanıcılarınız olacak. Elinizde ürün yokken iyi bir tasarımın, bir hikaye anlatımınızın olması neden önemli? Özellikle fikir aşamasında, konsept aşamasında olan startuplar potansiyel yatırımcılarına, müşterilerine güven vermek zorunda. Sizin elinizde henüz çalışan bir ürün olmadığı için bir algı yaratmanız gerekiyor. Ürününüzü anlattığınız yatırımcılar, başvurduğunuz kuluçka merkezleri, insanlar ürününüze inanmaları gerekiyor. Özellikle yapacağınız yatırım görüşmelerinde, katılacağınız demo günlerinde veyahut da lansmanlarda insanlara ürününüzün neler vaat edeceğini gösterirken aynı zamanda hissettirmeniz lazım. Ama elinizde ürün olmadığı için bunları yapmak oldukça zor olabilir. Peki insanlara ürününüzü ürün olmadan nasıl anlatabilirsiniz? Bunun bir yolu konsept ekranlar üzerinden ilerlemek. Fikrinizin nasıl bir şeye benzeyeceğini, nasıl bir ürüne dönüşeceğini anlatacak konsept ekranlar çıkarabilirsiniz. Buradaki amaç ürününüzün insanlara ne hissettireceğini göstermek. Buradaki görselleştirme kullanıcı deneyimini gösterdiği kadar aynı zamanda duygusal mesaj da taşıyor. İnsanlar ürününüzü kullanırken ne kadar kolaylık sağlayacağınızı, hayatlarında nasıl bir katkı sağlayacağınızı bu ekranlar üzerinden anlatıyor oluyorsunuz. Ürününüzü anlatmanın ikinci bir yolu web sitesinden geçiyor. Web siteleri genelde kullanıcıyla, yatırımcıyla veyahut da herhangi biriyle olan ilk temas noktaları. Burada ürününüzün ne yaptığını, ne işe yaradığını, piyasadaki benzer ürünlerden nasıl ayrıştığını, neden farklı olduğunu anlatabileceğiniz en iyi platformlardan birisi web siteniz. Siz burada doğrudan gerçek veyahut da konsept ekranlar kullanmak yerine metaforlar kullanarak, animasyonlarla, illüstrasyonlarla ürününüzün nasıl çalışacağını daha çok duygular ve görseller aracılığıyla insanlara anlatabilirsiniz. Bir başka yöntem de son zamanlarda oldukça popüler olan AI tool'larıyla, örnek veriyorum Lovable veya da Bolt.new olabilir ya da Cursor gibi tool'lar kullanarak AI ile birlikte ürününüzün, fikrinizin bir MVP, çalışır MVP'sini çıkarabilirsiniz. Bu sayede potansiyel müşterilerinizin ve yatırımcılarınızın karşısına elinizde çalışır bir ürünle gidebilirsiniz. Ancak bunun şöyle bir dezavantajı var. Elinizdeki ürün UI UX açısından, yani deneyim açısından çok başarılı bir ürün olmayabilir. Bu noktada da eğer ürününüz için içerideki deneyim ve arayüz tasarımı ilk aşamada önemli bir yer ediyorsa, örnek veriyorum çok basit bir arayüzde ya da çok basit bir deneyimle çok kompleks bir yapıyı çözüyorsanız, bu tarz bir AI ile geliştirilmiş bir ürünle potansiyel yatırımcılarınızın ve müşterilerinizin karşısına gitmenizi pek önermem.
Bunun yerine iyi bir hikaye anlatımıyla, güzel görselliği, hikaye anlatımı, akışı net olan bir web sitesi ve konsept ekranlarla karşı tarafa hissiyatı vermek, duyguları hissettirmek, ürüne ikna etmek çok daha sağlıklı olacak. Peki videonun başından beri hikaye anlatımından bahsediyorum. Hikaye akışından bahsediyorum. Bu bahsettiğim hikaye anlatımı nasıl kurgulanmalı? Web sitenizi yaptığınızı varsayalım. Web sitenizde ilk önce bir problemle gelmeniz gerek. Siz burada bu fikirle bir problem çözüyorsunuz. Bu ürünle bir problem çözüyorsunuz. Çözdüğünüz problem nedir? Ürününüzü gören insanlar doğrudan problemi anlamak zorunda. Yatırımcılar ürününüzü doğrudan kullanacak kişiler olmak zorunda değil. Bundan dolayı önce sizin çözdüğünüz problemi anlamaları gerek. Sonrasında siz ne çözüm sunuyorsunuz? Anlattığınız probleme karşılık nasıl bir çözümle geldiğinizi burada net bir biçimde anlatmanız gerekiyor. Problemimi anlattım, çözümümden bahsettim. Peki benim bu çözümüm nasıl çalışıyor? Kullanıcım nasıl bir süreçten geçiyor? Neler yapabiliyor? Nasıl yapabiliyor? Bunlardan bahsetmeniz gerekiyor. Bunlardan bahsederken de konsept ekranlar olabilir, illüstrasyonlar, animasyonlar olabilir. Elinizde bir ürün olmadığı için bunları kullanarak, görsellerle destekleyerek potansiyel yatırımcılarınızı ve kullanıcılarınıza ürününüzün nasıl çalışacağını hissettirebilirsiniz. Duyguları aktarabilirsiniz. Nasıl çalıştığını anlattıktan sonra da sıra geliyor neden bize güvenmelisin kısmına. Piyasada bu fikri, buna benzer bir fikri veyahut da çözümü bulan ilk kişi siz değilsiniz. Sonuncu da olmayacaksınız en nihayetinde. Çünkü ürününüzü inceleyen kişi diğerlerinden ziyade neden size güvenmesi gerekiyor? Yatırım yapacak kişinin neden size yatırım yapması gerekiyor? Burada sizin argümanlarınız neler? Belki çok iyi bir deneyim sunuyorsunuz. Belki çok kompleks bir şeyi çok basit bir şekilde çözebiliyorsunuz. Belki de çok güçlü bir teknik ekibiniz var. Yapay zekayı öyle bir kullanıyorsunuz ki sizin en önemli asetlerinizden biri oluyor. Ürünün temelini oluşturuyor. Gibi gibi çok farklı sebepler olabilir. Burada önemli olan birincisi anlatımınızın tasarımla örtüşmesi. İkincisi de belli bir görsel dili takip etmeniz lazım. Belli bir hikaye anlatımını korumanız gerekiyor. İfade biçimleri tutarlı olmalı, görsel dil birbirine uyumlu olmalı. Bir kısmını mavi yapıp bir kısmını yeşil yapmamanız gerekiyor. Tabii marka kimliğinize göre de değişir tabii. Siz bu tutarlı ve başarılı görsel dili sağladığınız zaman ürününüz olmasa bile potansiyel kullanıcılarınız ve potansiyel yatırımcılarınız için bir vizyonunuz olduğunu gösteriyorsunuz. Çünkü siz sadece olmuş olsun diye bir web sitesi yapmıyorsunuz. Siz ürününüzü anlatmak için iyi bir web sitesi yapıyorsunuz. İnandığınız ürünü göstermek için bu web sitesine, bu hikaye anlatımına, buradaki görsel dile, ürün kimliğine, marka kimliğine özen gösteriyorsunuz. Vakit harcıyorsunuz ve nakit harcıyorsunuz. Kısaca özetlemek gerekirse, ürününüz henüz ortada yoksa hikaye anlatımınız çok önemlidir.
Çünkü bu sizin müşterilerinize, potansiyel yatırımcılarınıza ürününüzü ifade edeceğiniz, duygularınızı aktaracağınız en önemli noktadır. Kullandığınız kelimeler, görsel dil, bakışlarınız sizin ürününüzün algısını oluşturuyor. Eğer siz de ürününüz için bir landing page hazırlıyorsanız veyahut da bir yatırımcı sunumu için hazırlanıyorsanız gelin yorumlarda konuşalım. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, kaydetmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.